Herkese merhaba arkadaşlar, kanala hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olup beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün hızlı bir şekilde CHZ, XTZ yani Tezos, ADA, Link ve Dash coinleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu coinlere hızlı bir şekilde bakmaya çalışacağız. Hemen ilk önce CHZ'nin Bitcoin grafiğine bakacağız arkadaşlar. Dolar grafiğine değil de Bitcoin grafiğine bakacağız. Daha önceki günlerde takip eden arkadaşlarımız bilir, şu şekilde bir fincan kulp oluşturuyor demiştik. Bu noktalardan bir kulp oluşturduktan sonra yukarı doğru bir atak yaparsa, özellikle 1388 noktasını kırarsa yukarı doğru daha sert hareketler yapabilir demiştik. Eğer bu fincan kulp çalışmaya devam ederse arkadaşlar, CHZ'nin ilerideki 1685 hedefine gelmesi hiç de uzak durmuyor. Bu noktalara CHZ'nin Bitcoin grafiği gelebilir arkadaşlar. Çünkü bu fincan kulbu çok iyi bir şekilde oluşturdu ve yoluna şu anda devam ediyor. Önümüzdeki günlerde yeniden bu noktalara bir destek için geri gelebilir. Yani 1395 noktasına yeniden bir destek aramak için gelip yeniden yönünü yukarı doğru çevirebilir. Bu 1375 hatta 1380 diyelim, 1380 civarına yeniden geldiğinde CHZ'nin Bitcoin grafiği, bu nokta önemli. Bu noktanın eğer altına düşmez ise yeniden yönünü yukarı doğru çevirip 1675 civarına doğru da gidebilir arkadaşlar. CHZ'nin Bitcoin grafiği şu an çok iyi duruyor. Şu fincan kulpu da takip edebilirsiniz. Ben bunu Twitter hesabımızdan da paylaşacağım. Eğer sorun aşağıda Twitter adresimizde paylaşırız. Oradan da bakabilirsiniz ve bu grafiği de takip edebilirsiniz arkadaşlar. CHZ'den sonra hemen Tezos'a da bakalım, XTZ'ye de bakalım. Tezos an itibariyle arkadaşlar 0.96 sent civarından işlem görüyor. Tezos'un da şu noktadan bakacak olur isek satış hacmi yavaş yavaş azalıyor. Önümüzdeki günlerde belki şu şekilde aşağı inip 0.92 civarına da bir değebilir. Hatta 0.92'nin belki alt taraflarını iğnelemeler yapabilir. Bu noktalarda durup bir hareket, bir yön belirlemeye çalışabilir arkadaşlar. 0.92 önemli. Bu 0.92'yi biz nereden ulaştık? 0.92 daha önce şu noktalarda, yani 2019 yılında şu noktalar bize bir direnç noktası oluşturmuş. Şu anda bu direnç noktaları bize destek noktası oluşturuyor arkadaşlar. 0.92 civarı. Hatta bu noktaya çok yakın bir noktaya iğneleme atmış arkadaşlar. Sonra geri gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde yukarı doğru atak yapmış. Şu anda da yeniden bu 0.92 sent civarına doğru bir yönelim var. Önümüzdeki günlerde dediğim gibi 0.92'nin çevresinde dolanıp yukarı doğru bir atak da yapabilir. Eğer 0.92'yi kaybedersek, yani 0.92'den de aşağısına sarkarsa Tezos'ta da düşüşler daha da derinleşebilir. Buna da dikkat etmek lazım. Tezos'ta önümüzdeki günler için, bunun bir günlük grafik olduğunu unutmayın. Tezos için 0.92 dolar civarı önemli bir nokta olarak karşımıza çıkıyor.
Hemen adaya da bakalım. Adanın dolar grafiğine geçiş yapalım. Adanın dolar grafiğinde de daha önceki çektiğimiz Fibonacci düzeltmeleri gördüğünüz gibi bize bir destek noktası oluşturuyor. Şu an an itibariyle 0.32 0.324 sent civarından alıcı buluyor arkadaşlar Ada Coin, Cardano. Cardano için, ADA için 0.308 sent civarı önemli bir nokta arkadaşlar. Tahminimce XTZ, ADA biraz da Bitcoin'i bekliyorlar gibi. Yani Bitcoin yapacağı hareket önemli. Eğer Bitcoin birazcık piyasayı rahatlatır, Bitcoin'in dominansı da düşmeye başlarsa bu noktalardan yukarı doğru bir tepki yeme olasılıkları yüksek. Fakat Bitcoin yeniden ters hareketlerine devam ederse, 16.000 doların da aşağısına inmeye devam ederse maalesef ADA da XTZ'de, Tezos'ta yani bu noktalardan tutunamaz, onlar da aşağı doğru düşer. Fakat dediğim gibi Bitcoin biraz ortalığı rahatlatırsa ADA'da Tezos gibi bir hareketle belki 0.30 sent civarından destek bularak bir yukarı doğru hareket de yapabilir veya bu noktanın aşağısına doğru da sert hareketlerle gidebilir. ADA içinde 0.30 sent civarı iyi takip edilmesi gereken yerlerden bir tanesi arkadaşlar. ADA'dan sonra hemen Chainlink, Linkcoin'e de bakalım. An itibariyle 6.10 sent civarından işlem görüyor. Chainlink için arkadaşlar bir günlük grafikte daha önceki günlerde yani Mayıs'tan beri şu hareketlerini yapmış. Bu hareketler doğrultusunda bizim alt noktamız 5.86 sentten geçiyor. Üst noktamız da 7.89 sentten geçiyor. Yani bu noktalarda hareketlerine devam edebilir. 5.86 ile 7.89 sent civarında gidip gelebilir arkadaşlar Chainlink. Zaten şu noktada göreceksiniz arkadaşlar, hacimde de gitgide bir azalma var. Yani satış hacminde bir azalma var. Link Coin'de, Chainlink'te bir yön arıyor gibi. Önümüzdeki günlerde aşağıya ve yukarı doğru bir hareket yapacaktır. Tahminimce Link, XTZ, ADA benzer hareketlerle devam edecektir arkadaşlar önümüzdeki günlerde. Chainlink'te de şu anda 6.10 sent civarından işlem görüyor. 5.86 sent civarı önemli. Bu noktaların aşağısına kırılımlar tehlikeli olabilir. Veya bu noktalardan 5.86'ya geldikten sonra yeniden yukarı doğru da bir tepki de yiyebilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha önce 5.86'nın altına iğnelemeler yapmış fakat geri yukarı doğru sert hareketlerle yeniden yukarı doğru tepkiyi yemiş, yukarı doğru hareketlerine devam ettirmiş. 1, 2, 3, 4, 5, 5 defa hatta 6, 7 defa bu noktaları denemiş, aşağısını kırmamış. Eğer aşağısına doğru kırarsa da tehlikeli olabilir. Dikkat etmek lazım. Chainlink için 5.86, 5.80 dolar civarı önemli ve kritik bir yere benziyor duruyor şu anda grafiğe göre.
Dediğim gibi bu noktadan bir yukarı doğru da bir çıkabilir arkadaşlar. Buna da dikkat edin tabii ki. Yani şu anda tabanda, daha önceki günlerde Mayıs'tan beri yaptığı harekete göre Chainlink şu anda bu grafiğe göre tabanında bu noktalardan geri yukarı doğru tepki alabilir. Aşağı doğru düşerse çok sert bir şekilde düşüşüne devam ettirir. Bunu da dikkatli bir şekilde takip edin. Linkten sonra hemen Dash'e de geçelim. Dashcoin için bizim Bitcoin grafiğinde ilgimizi çeken bir şey var. Özellikle 4 saatlik grafikte günlük alsat yapan arkadaşlar için. Dashcoin'de de şu şekilde bir hareket var arkadaşlar. Şu şekilde bir hareket demeyelim. Şu şekilde bir üçgen oluşumu içerisinde Dashcoin için önümüzdeki saatler önemli. Bu noktaları tutunmaya devam ederse şu anda kaçtan alıcı buluyor? 0.02021'den alıcı buluyor. Bu noktalar çok önemli. Çizdiğimiz üçgenin şu anda alt tarafında. Bu noktaların altındaki düşüşler bizi 0.20 0.02'ye doğru getirir arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Bir üçgen içerisinde sıkışıyor arkadaşlar. Yapacağı hareketler sert olacaktır. Yani yukarı doğru bir hareket yaparsa Dash de bir anda yukarı doğru hızlanabilir. Aşağı doğru yapacağı hareketlerde de Dash çok hızlı bir şekilde düşebilir. Dikkat etmek lazım. Stop loss'lu bir şekilde ilerlemek lazım. Dediğim gibi şu anda bir üçgen içerisinde Dash'in Bitcoin grafiği sıkışmaya devam ediyor. Dash'in dolar grafiğine bakacak olursak şu şekilde bir üçgen içerisinde devam ediyor. Üçgenin üst tarafını aslında yukarı doğru kırmış. Yeniden üçgenin bu üst tarafından bir artık onay almaya çalışıyor. Bu noktaların altına gelmez. Yani 33-37'nin altına gelmezse yeniden yönünü yukarı doğru çevirme olasılığı var. Özellikle Dash'in Bitcoin grafiğinde de dediğimiz gibi bu üçgenin kırılımını bekliyor gibi Dash'in dolar grafiği de önümüzdeki günlerde, hatta önümüzdeki saatler 1-2 gün içerisinde Dash'te de sert hareketler olabilir. Dikkat etmek lazım. Stop loss'lu bir şekilde ilerlemek en mantıklısı arkadaşlar. Burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi görüşlerim ve fikirlerimdir. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.